<laughs> Kardeşim, pardon, bakar mısınız?
Buyurun beyefendi.
Şu arkadaşın görevi ne burada?
Garson beyefendi.
Garson mu?
Evet garson.
Bir şey söyleyeceğim. Kesin bu sem bizim semtten ha bu çocuk.
Sizin semt neresi ki abi?
Bak hiç sen hiçbir şey söyleme, ben tahmin edeceğim. Bu arkadaş ya Esenler Hollywood'dan ya baba baba Bağcılar'dan <laughs> ya da Esenyurt Esencilis'tan.
Evet beyefendi, doğru, Esenyurt.
Esenyurt değil mi? Bizim semtin çocuğu çünkü ben de öyle yürüyorum.
Evet, Esenyurt.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Salonun içinde bir garsonun bu şekilde yürümesi çok absürt kardeşim.
Çok doğru söylüyorsun beyefendi. Defalarca kez de konuştuk ama abi benim yürüyüşüm böyle diyor. Çok fazla da uzatamıyoruz Esenyurtlu.
Olmaz. Olmaz. Olmaz güzel kardeşim. Bak bir garson yürüyüşü vardır. Bilir misiniz bunu?
Nasıl oluyor abi o?
Bak güzel kardeşim, şimdi sana nacizane bir tavsiyede bulunacağım. Lütfen o arkadaşı uyarınız.
Tabii.
Bak şimdi hiçbir garson salonda operasyon esnasında, yani ticaret esnasında bu şekilde ya da koşar adımlarla böyle yürüyerek misafire huzursuzluk ya da tedirginlik vermemeli. Gayet sakin, adımları belli, kendinden emin, dik duruşunu muhafaza edecek bir şekilde yürümeli. Bu ne ya?
Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Sanki sanki adam mevzuya girecek gibi koşuyor abi ya.
Doğru söylüyorsunuz beyefendi. Doğru söylüyorsunuz beyefendi. Ben şimdi uyaracağım onu.
Yapmayın. Bak bir şey söyleyeceğim, ben şimdi şu tabağa bin iki yüz lira şey para vereceğim şu yeme.
Evet.
Ama bu arkadaşın burada olması biraz absürt yani. Bunu bence arka planda, background'da bir yerlerde görevlendirin.
Anladım beyefendi. Dikkat edeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşımı da şimdi uyaracağım. Herhangi bir isteğiniz var mı?
Teş- Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Afiyet olsun.